Nazilli'deki yangın faciasında mide bulandıran ilaç detayı ortaya çıktı. Aydın'da eşiyle iki çocuğunun yaşamını yitirdiği yangına ilişkin kundaklama suçlamasıyla tutuklanan itfaiye eri Turgay Gezgin ile adli kontrolle serbest bırakılan nişanlısının ifadeleri adeta kan dondurdu. Gezgin, ifadesinde eşiyle daha önce ayrıldıklarını ancak ailelerin araya girmesiyle tekrar barıştıklarını, buna rağmen geceleri eve gitmek yerine dışarıda alkol aldığını söyledi. Olay gecesi evde olduğunu iddia eden Gezgin, salondaki eşinden doğal gaz kokusu içerikli bir mesaj aldığını ve kontrol etmesine rağmen bir sorun tespit etmediğini anlattı. Sahur için yemek hazırlığı yapan eşini bırakıp dışarı çıkan Gezgin, herhangi bir gaz ya da duman kokusu almadığını öne sürdü. Sabah saatlerinde tekrar eve döndüğünü, kapıyı çalmasına rağmen açan olmayınca binadan ayrıldığını söylese de savcı, Gezgin'in çelişkili ifadelerinden kuşkulandı. Gezgin, şüpheli yangını ise bir komşusunun aramasıyla öğrendiğini ve yoğun duman nedeniyle eve giremediğini ifade etti. Eşi ve iki çocuğunu yangında kaybettikten kısa süre sonra nişanlandığı hemşire ise ifadesinde, Gezgin'in olaydan günler önce kendisine "içime kötü şeyler doğuyor, ölüm ya da deprem gibi" dediğini, olaydan bir gün önce ise "yarın boşanma davam var, bu iş bitecek" şeklinde konuştuğunu anlattı. Bu konuşmalar üzerine şüphelenip birçok kez iletişimi kestiğini ancak Gezgin'in ikna çabalarıyla görüşmeye devam ettiğini söyledi. Olaydan bir gün önce Gezgin'in bir veterinere giderek ağır uyku getiren ilaç istediği öğrenildi. Otopsi raporuna göre anne ve çocukların karbonmonoksit zehirlenmesi sonucu hayatını kaybettiği, detaylı inceleme için örneklerin İzmir Adli Tıp Kurumu'na gönderildiği belirtildi.